Kitos kanalına abone olun ve sonsuz eğlence başlasın.
Blue Bloopies, Blue Blue Bloopies, Bloopies. Sevimli tatlı dostlar Bloopies. Su altı maceraları gel bizimle. Şeliz ve özel, incili gizemli yanardağı keşfet. Bloopies, Blue Bloopies.
Shellies Pazarı.
Vay canına!
Bu Shellies'in tarihi süper hazinesi. Shellies dünyasının en kıymetli eşyaları hep burada saklanır.
Ve Shellies dünyasının kurulduğu günden bu yana Shellies her yıl üç eşyasını burada sergiler.
Ve kraliçe her zaman nereden geldiğimizi ve kim olduğumuzu hatırlatmak için çok özel bir seçim yapar.
Umarım bu yıl benimkilerden birini seçer. Bu büyük bir onur. Affedersiniz, affedersiniz, affedersiniz.
Ama üç eşya olması gerekiyordu değil mi?
Olamaz. Resmini çizdirmek isteyen var mı kızlar?
İyi fikir.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bu gözlüklere bayıldım.
Eğer Koralya onları seçmezse istediğin birini alabilirsin.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Bu elmasa bayıldım. Kraliçe kesin onu seçecek. Umarım. Kraliçe benimkilerden birini hiç seçmedi.
Yalan söylüyorlar. Lisy'ye de aynı şeyi söylediler.
Sahi mi?
Evet. Ayrıca ona kraliçenin seninkileri seçmesinin bir sebebi olması gerektiğini de söylediler ve... Luna pastalarını yedikten sonra bir hafta boyunca mavi bir şey kustuğunu söyledi. Daphne resimlerinin altı bezli bir bebek tarafından çizilmiş gibi göründüğünü söyledi. Max bebeklerinin grip olmuş bir deniz trolünden çirkin olduğunu söyledi.
Aa,
gözlüğümü hemen bırakın.
Ha? Hey, vazomu geri ver. Senin aldığını biliyorum.
Ben almadım.
Artık eskisi kadar iyi arkadaş değil gibiler zaten. Bunun tadını çıkarmam lazım. Ha?
Yanardağ bir şey oluyor.
Aa! Burada ne oluyor?
Vay canına!
Vay! Çok tuhaf.
Çok soğuk.
Yosunlara ne oldu? Neden her şey parlaklığını yitirdi?
Dünyamızı rahatsız eden bir şey var. Yanardağın içine saklansak iyi olacak.
Ben Emily ile gitmiyorum.
Ben de Dolly ile gitmiyorum.
Hmm. Ben de Luna ile gitmiyorum.
Ben de seninle gitmiyorum.
Yeter. Herkes doğruca yanardağa gidiyor.
Çok güçlü hissediyorum. Sonunda güçlü bir inci benim oldu.
Olamaz. O inci iyi değil. Yanlış ellerde çok tehlikeli olabilir.
Tıpkı şimdi tanık olacağınız gibi. <laughs>
Hepimizi birden mağlup edemezsin.
Öyle mi? Ama çok güçlüyüm ben. <laughs>
Önce bizi geçmen gerek.
Merak etme. Ayaklarımın altı... Aa, aa, aa. Ah, ne oldu? İncime ne yaptınız? Gücüm!
Coralya'ya yardım etmeliyiz.
Bana bırakın.
Aa!
Her şey bitti Zarpas.
Hiçbir şeyin bittiği falan yok. Tekrar geleceğim.
Harika.
Kazandık.
Woohoo!
Harikayız.
Çok mutluyum.
Galiba pastalarım seni hasta ediyormuş.
Hastaların mı? Hastalarından hiç hasta olmadım ki.
Ama Zarpas dedi ki. Oh, Zarpas.
Bana resimlerimi beğenmediğini söyledi.
Onlara bayılıyorum. Hatta odamda bile bir tane var.
Demek bebeklerimi çirkin buluyorsun.
Hiç de bile. Bence çok güzeller.
Corallia, hazine için bir seçim yapman gerekiyor.
Bu yıl karar vermek gerçekten çok zor oldu. Eşyaların hepsi birbirinden güzel. Bence dünyamızdaki en önemli şey de bu işte. Herkesin uyum içinde yaşaması. Bu tarihi günü asla unutmayın.
Onur duydum Corallia.
Bu çok özel bir incidir.
Ne işe yarıyor? Vay canına.
Shellies dünyasının en kıymetli şeyi budur.
Blue blue peas, blue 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 peas, blue peas. Sevimli tatlı dostlar, Bloopies. Su altı maceraları gel bizimle. Şeliz ve özel, incili gizemli yanardağı keşfet. Bloopies, blue blue peas.
Beyaz inci.
Ne kadar güzel.
Bu son derece özel bir incidir.
Neden?
Ne işe yarıyor?
Neden bu kadar parlak? Daha önce onu hiç görmemiştik. Peki nereden geldi?
Gücümüzden, cesaretimizden ve dostluğumuzdan meydana geldi. En az bizim kadar özel ve eşsiz.
Vay canına.
Müthiş bir şey. Bu süper güç.
İnanılmaz.
Yani onu biz mi yaptık? Peki ya gücünü?
Evet, gücü nereden geliyor? Başkaları da var mı? Eşsiz olduğunu sanmam.
Tamam, tamam. Biraz sabırlı olun. Dünyamıza enerji getirirken size bir hikaye anlatacağım.
Oo!
Bu inciyi daha önce sadece bir kez gördüm. Ve bu uzun zaman önceydi.
Dedim.
O günlerde Shellies dünyası şu anda olduğu gibi değildi.
Gelin canlarım, size zarar vermeyeceğim. Gelin. <laughs> Ha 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 ha. Ha ha ha. Ha?
Zarpon etrafa dehşet saçardı.
Olamaz, yanardağa doğru gidiyor.
Zarpon yanardağın sahibiydi ve tüm okyanus tarafından...
Bir dakika, şu Zarpon tıpkı şeye benziyor, Zarpaz'a.
Evet, Zarpon, Zarpas'ın babasıydı.
Ne?
Olamaz.
Zarpaz kadar kötüymüş.
Bu doğru. Hatta kendi oğluna bile kötü davranırdı. Diğer çocuklarla oynamasına izin vermez ve sadece Shellies dünyasının diğer sakinlerine kötü davrandığı zaman onunla gurur duyardı.
Zavallı Zarpas. Babası ne kadar kötü biriymiş. Hem de nasıl?
Bebeğim gibi. Ona da sarılmak istiyorum.
Ben de. Hadi yapalım. Ben yapabilir miyim?
Elbette. Deniz dünyasıyla ilgilenmek herkesin yükümlülüğündedir.
Ben de.
Ben de. Ben de.
<laughs> Gıdıklanıyorum.
Koralya'nın dikkatini dağıtmayın. Bırakın hikayesine devam etsin lütfen.
Bir gün bu kötü davranışlardan bunalan Shellies bir araya toplanmış. Zarpon çok kötü biri.
Buna daha fazla izin veremeyiz.
Bir şeyler yapmamız gerek.
Onun kötülüklerine karşı güç birliği yapmalıyız. Benimle misiniz?
Evet.
Evet. Zarpon'un sonu geldi.
Bir dakika. Bu sensin. Yani gerçekten sensin.
Aa, bu harika.
Ah, İnciye dikkat et Nika.
Sonra ne olmuş? Lütfen devam et.
Sonra bir gün Zarpon yanında oğluyla birlikte yanardağa dönerken...
Kötüler!
Her şey bitti Zarpon. Yaptığın kabalıklar bugün burada son bulacak.
Ahaha! Demek öyle. Neden? Beni kim durduracak? Sen mi?
Hayır, biz. Hmm.
İşte bu kadarsınız. Hemen bölgemi terk edin.
Şimdi hep birlikte.
Oo.
Bu Shellies dünyasının gücü. Bize bir daha asla zarar veremeyeceksin. Asla.
Ve bu Zarpo'nun sonu oldu. Ve beyaz inciyi gördüğümüz ilk an...
Geri döneceğim. Baba, hayır. Beni bırakma.
Yanardağ için yeni bir çağın başlangıcı oldu. Tabii Shellies için de.
Vay! Volkan kraliçe olarak seni seçmiş.
Ve inci bugün yeniden ortaya çıktı. Çünkü daha iyi bir dünyada yaşamak için hep birlikte korkularımızla yüzleşiyoruz.
Harika bir hikayeydi.
Bir kraliçenin doğuşunun hikayesi.
Shellies dünyasındaki tüm güzel ve iyi şeyler kavgalarımız yüzünden yok olmaya başlıyordu.
Bu doğru Sierra. Güzellik ve dostluk çok narin değerlerdir ve daima ilgiye muhtaçtır.
Dünyamızla ilgilenmeyi seviyorum. Ama olamaz. Zarpas!
Hayır! İnci! Olamaz.
Zarpas, İnci'yi bize geri ver.
Shellies dünyasının yeniden güzelleşmesine yardım etmeye çalışıyorum.
Ha?
Yalnız olmak istemiyorum. Sizin gibi olmak ve birilerinin benimle ilgilenmesini istiyorum. Dost olabilir miyiz?
Hmm. Elbette Zarpas. Dostluğun sınırı yoktur. Yeter ki sen iyi biri ol. Aferin Zarpas. Harikasın.
Sonunda dost olabiliriz.
Aa.
Affedersin.
Blue blue peas, blue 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 peas, blue peas. Sevimli tatlı dostlar, Bloopies. Su altı maceraları gel bizimle. Shellies ve özel, incili gizemli yanardağı keşfet. Bloopies, blue blue peas.
Şişedeki mesaj.
Bugün nihayet Bloopies'in güçlerini kullanarak Shellies'in dünyasını ele geçireceğim. Bu plan başarısız olmayacak. <laughs>
Parla parla küçük yıldız.
Küvetin dibini seviyorum. Burada kristal berraklığında sular, oyuncak bir ördek ve ne olduğunu bilmediğim parlayan bir şey var. Nedir o parlayan şey?
Shellies dünyasından gelmiş. Elmas olduğuna eminim. O benim.
hayır, Hayır, önce ben gördüm.
Aa, bu bir şişe.
Bunu nasıl yaparlar? Eğer suyu kirletmeye devam edersek çok yakında burada...
İçinde bir şey var.
Nerede? Nerede? Biri resim çizmiş.
Güzel. Ne çizmişler?
Deniz kızına benziyor. Bakın saçı da iki yandan toplanmış.
Vay canına. Peki kim çizmiş?
Sanırım o resimdeki benim. Saçları iki yandan toplanmış tıpkı benim gibi değil mi?
Ne? Benim de saçım iki yandan toplu ve... <laughs> Her neyse. Bu kadar güzel bir resim çizen kişiyi bulmalı ve ona kim olduğunu sormalıyız.
Eğer şişe kanalizasyondan geldiyse ressamın Shellies dünyasından olduğunu tahmin ediyorum.
Umarım benimdir. Hep resmimin çizilmesini isterdim.
Öğrenmenin tek bir yolu var. Soracağız.
Aa.
Bu senin resmin mi?
Aa.
Bilmiyorum ama Luna, Max ve Lovely kendileri olduğunu düşünüyor. Sally, bu o şakalarından biri değil, değil mi?
Bir şey olduğunda herkesin aklına hep ben geliyorum. Neden bu kadar dikkat çekiyorum? Belki de elmaslarım yüzünden.
Oo, çok güzelmiş.
Evet ama resmi ben çizmedim. Üzgünüm.
Dolly, sen sürekli hikayeler yazarsın. Bu senin fikrin miydi?
Bu doğru. Hikayeler üretmeye bayılırım. Ama ben sadece kendi bebeğimi çizerim. Öyle değil mi Basrat?
Lissy, resim çizmeyi seversin. Bu kalp de tam senin tarzın.
Üzgünüm ama gerçek ressamlar çizimlerine imza atar. İşte böyle.
Artık iyice kafam karıştı.
Resmin üzerinde mercan tozu kokusu var. Öyleyse ressam mercan ormanında yaşıyor olabilir.
Ama mercan ormanında milyonlarca mercan var.
Gerçi o kadar da çok değil.
Belki de ressam başka bir şeyler daha çiziyordur. Belki de onları bana vermek istiyordur. Burada vakit kaybediyoruz.
Onları da görmek istiyorum. Gidelim.
Bekle, ben de bir resim istiyorum. Kendim için.
Hey, ben ne olacağım?
Evet, bunu kaçıramam.
Merhaba.
Burada kimse yok mu?
Aa, geç kalmış olmalıyız.
Bizim yüzümüzden çok oyalandık ve ressamı kaçırdık işte.
Şuna bakın, bir resim daha.
Hey, bir tane de burada var. Bu benimdir.
Hayır Lovely, o resimler benim için. Ayrıca bundaki koku diğerlerinden çok daha yoğun. Bakın, devamı geliyor.
<laughs> Ben de istiyorum.
Hayır, bu benim. <laughs>
Bu şişe benim.
Hayır, benim.
Benim. Bakın.
Ha? Affedersin, bütün bu resimleri sen mi çizdin?
<laughs> Tuzağıma düştünüz. Güçlerinizi bana verin.
Oo, bu Zarpas. Bizi oyuna getirdi. Kaçın.
Kaçmayın.
Olamaz. Resimlerin kendileri için olduğunu sandılar ama Zarpas onlara tuzak kurmuş.
Kaçmalarına yardım etmeliyiz.
Gidelim.
Durun, gitmeyin. Buradan çıkış yok.
Acele edin, yaklaşıyor.
Bu defa kaçamayacaksınız. Sırada planımın ikinci aşaması var.
Zarpas, güçlerini asla alamayacaksın.
Aa, dikkat edin. Kaçın Bloopies, kaçın. Yoksa kaya çıkışı kapatacak.
Bu taraftan acele edin.
<laughs> Sonunda hepsinin güvende olmasına sevindim. Gerçi resimlerden birini almayı çok isterdim. <laughs>
Oh, Zarpas neredeyse başarıyordu.
Tuzağına düşmeye çok yaklaşmıştık. Neyse ki Shellies oradaydı da yardım etti.
Aklıma bir şey geldi. Onlar için güzel bir şey çizelim.
Ve çizdiklerimizi şişeyle gönderelim.
Evet.
Merak etme dostum. Bir gün bu dünya tamamen bize ait olacak. <laughs>